Bu videoda Arı Yayınları Matematik Atölyem sekizinci sınıf kaynak kitabından yararlanılmıştır. Çarpan ve asal çarpanlar ne demek? Ona bir bakalım. Daha önceki yıllarda bakın şunu görmüştük. Birden büyük, bire ve kendisinden başka hiçbir pozitif tam sayıya bölünemeyen doğal sayılara asal sayılar denir. Bunu öğrenmiştik. Asal sayılar birden büyüktür. Bir ve kendisinden başka böleni yoktur. Yani iki ile başlar, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi diye gider. En küçük asal sayımız ikidir ve ikiden başka çift asal sayımız yoktur. Unutmayalım, bir de asal sayı değildir. Şimdi burada yirmi dördün çarpanlarına bakacağız. yirmi dört sayısını ele aldığımızda bakın yirmi dört sayısını bir çarpı yirmi dört olarak ifade edebilirim. Veya iki çarpı on iki olarak ifade edebilirim. üç çarpı sekiz olarak ifade edebilirim. Veya dört çarpı altı olarak ifade edebilirim. altı çarpı dört olarak da ifade ederim ama başa dönmüş olur bakın. dört çarpı altı, altı çarpı dört. Başa döndü. Gerek yok. Şimdi yirmi dördün çarpanları bir ve yirmi dört, iki ve on iki, üç ve sekiz, dört ve altı gibi. yirmi dördün çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörttür. Dikkat edin bakın. bir ile yirmi dördün çarpımı yirmi dört. iki ile on ikinin çarpımı yirmi dört. üç ile sekizin çarpımı yirmi dört. altı ile dördün çarpımı yirmi dört olacak şekilde bu şekilde sıralanmış olur. yirminin asal çarpanları nedir diye baktığımızda yirminin asal çarpanlarına bakıyoruz. Bakın adı üzerinde asal çarpanı. yirminin asal çarpanlarını şu şekilde ayırabiliriz. yirmi sayısı ne demektir? dört çarpı beş demektir. dördü ben nasıl ifade ederim? ikinin karesi çarpı beş. Bakın tabanlar iki ve beş. Bu tabanlar yirminin asal çarpanlarıdır. Yani iki ve beştir. Aşağıda verilen doğal sayıların çarpanlarını örnekteki gibi bulunuz. Bakın kırkın çarpanları bir çarpı kırk veya iki çarpı yirmi veya dört çarpı on veya beş çarpı sekiz. kırkın çarpanları bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi, kırk diye gider. Bakın sorularda bunu çok kullanacağız. bir ile kırkın çarpanı çarpımı kırk. iki ile yirminin çarpımı kırk. dört ile onun çarpımı kırk. beş ile sekizin çarpımı kırk olacak şekilde her zaman bu şekilde sıralanmış olur. Şimdi otuz altının çarpanlarına bakalım. otuz altı her zaman bir ile başlıyorsun. Bunu unutma. bir çarpı otuz altı. birden sonra ne gelir? iki gelir. ikiye bölünür mü? Evet. iki otuz altı olması için ne olması lazım? on sekize çarpmam lazım. iki çarpı on sekiz otuz altı. otuz altı üçe bölünür mü peki? Evet. Toplamları bakın. üçün katı üç, altı daha dokuz. dokuz üçün katı olduğu için üçe bölünebilir. üç çarpı on iki. Geldik dörde. dört olur mu? Evet. dört kere kaç? otuz altı yapar. dokuz kere. dört kere dokuz otuz altı. beşe bölünmez. altıya bölünür. altı çarpı altı. He, bakın otuz altının çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve arkadaşım dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı olarak sıralanır. Bir de kırk sekizi inceleyelim. Bakın her zaman birden başla. kırk sekizin çarpanları bir ile kaçı çarparsam kırk sekizi çarparsam. Her zaman bir çarpı kırk sekiz ilk başta gelecektir. Birden sonra ikiye geç. kırk sekiz ikiye bölünürse kaç olur? Yani hiç olmuyorsa kırk sekizi ikiye böl. Değil mi? Burası yirmi dört. kırk sekiz üçe bölünür mü? Evet. kırk sekiz ile üçü bölerim. Hiç olmuyorsa kırk sekizi üçe bölerim. Evet, on altı çıkar. dörde bölünür mü? Evet. dört çarpı on iki kırk sekizdir. beş olmaz. altı olur. altı kere kaç kırk sekiz yapar? sekiz kere. Bundan sonra zaten sekiz çarpı altı geleceği için daha fazla yazmamış zaten. kırk sekizin çarpanları bakın bir, iki, üç, dört, altı. Şimdi altıdan sonra ne gelecektir? sekiz gelecektir. Sonra on iki gelecektir. Sonra on altı gelecektir. Sonra yirmi dört gelecektir. Sonra kırk sekiz gelecek. Niye böyle gelecek? Bir baştaki bir sonraki çarpımı her zaman sayıyı verecek. Bir baştaki bir sonraki bakın kırk sekiz. Bu şekilde ayarlanması lazım yazılırken.
yirmi dördün en büyük asal çarpanını bulunuz. yirmi dört sayısının asal çarpanlarını bulmam lazım. yirmi dördü istersen kafandan nedir? altı çarpı dört olabilir diye ayırabilirsin. Veya iki çarpı on iki diye ayırabilirsin. Hangisi kolayına gidiyorsa fark etmez. altı çarpı dörtten yola çıkarsam altı nedir? iki çarpı üç demektir. dört ne demektir? iki çarpı iki demektir. Şimdi asal çarpanlar dediği için bakın burada asal çarpanlardan bir iki var, bir de üç var. Yani yirmi dördün asal çarpanları iki ve üçtür. Arkadaşım en büyüğünü sorduğu için cevabım ne olacaktır? üç olacak. Ha bunu böyle yapma da şöyle de yapabilirsin. yirmi dördü kesik çizgisini çek ve asal en küçük asal sayıdan başla bölmeye. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın burada da asal çarpanların ayrıldı. En büyük asal çarpan ne çıktı burada? üç çıktı. Konuyu daha iyi kavramak adına bakın kırk ikinin en küçük asal çarpanını bulunuz demiş. Şimdi ne demiştik? kırk ikiyi ister kafandan çarpanlarını ayır, istersen kırk ikiyi gel bu şekilde normal bir şekilde asal çarpanlarını ayır. kırk ikiyi kafamdan nasıl ayırırım? altı kere yedi kırk iki. He, altı çarpı yediyi şu şekilde ayırabilirim. altı sayısı iki çarpı üçtür. yediye bir şey yapamam. Bakın iki de asal, üç de asal, yedi de asal. Hepsi asal çarpan ve bana neyi soruyor? En küçüğünü soruyor. En küçük asal çarpan neymiş arkadaşım? Cevap ikiymiş. İstersen burada yine en küçük asaldan bölerek gel. ikiye böldüm, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir olacak şekilde yine en küçük asal sayımız, asal çarpanımız iki olduğu çıkar ortaya. kırk dördün asal çarpanlarının toplamını bulunuz. Bakın kırk dördün asal çarpanlarını bulacağım ve sonra bunu toplayacağım. Önce kırk dördün asal çarpanlarını bulayım. Yine aynı mantıkla kırk dört nedir? kırk dört çarpı on bir demek. dört tekrar ayrılabilir mi? Evet. iki çarpı iki diye ayrılır. Çarpı on bir. Başka da ayrılmaz zaten. Bakın iki çarpı iki dört. dört çarpı on bir kırk dört. Asal çarpanlar nedir? Asal çarpanlar iki ve on bir. Hocam burada iki tane iki var. Hayır, bir tanesini alıyoruz. Çünkü bunu yazarken şöyle yazıyoruz. ikinin karesi çarpı on bir olarak yazıyoruz. Şimdi asal çarpanları bunlar, toplamını sorduğu için iki artı on birden on üç cevabı çıkar. Bakın burada diyor ki bir tam sayıyı asal çarpanlarına ayırma. Aslında bir önceki sorularda çözerken bunu gösterdim. İki yöntem var arkadaşlar. kırk sayısını ele aldığımda kırk sayısını Çizgiyi çek. En küçük asal sayıdan başlayarak böl. kırkı ikiye böldüm yirmi. ikiye böldüm on. ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani kırk sayısı bir, iki, üç yani ikinin kübü çarpı beş. Asal çarpanları iki ve beştir. Bunu ikinci yol olarak şöyle yapabilirsin. Bak. kırk sayısını kafandan kırk sayısı nedir? Hangi iki sayının çarpımıdır? beş çarpı sekiz. beş kere sekiz kırk. beşe bir şey yapamam. Çarpı sekiz sayısı üç tane ikinin çarpımı demektir. Yani ben bunu beş çarpı üç tane iki olduğu için ikinin kübü diye yazarım. Bakın yine asal çarpanlarına ayrılmış olur ve asal çarpanlar iki ve beştir denir. Aşağıda verilen sayıları asal çarpanlarına ayırınız. kırk iki sayısını ele aldığımızda bakın şu yöntemden yapalım. kırk iki sayısı altı çarpı yedidir. Doğru mu? altı kere yedi kırk iki. altı sayısı yerine iki çarpı üç diye yazabilirim. Çarpı yedi. Bakın asal çarpanların otomatik ayrıldı. Asal çarpanlar nedir? ikidir, üçtür ve yedidir. kırk beşe baktığımızda kaç kere kaç kırk beştir? beş kere dokuz kırk beştir. beşe bir şey yapamam. dokuz sayısı üç çarpı üçtür. üç çarpı üçte bakın asal çarpanlar beş. üçten bir tanesini alıyorum üçtür diyorum. Kısa yoldan böyle yaparım. Veya uzatmak istiyorsam olayı kırk beş sayısını çizgiyi çekiyorum. En küçük asal sayıdan bölmeye başlıyorum. Kaça bölünür? ikiye bölünmez. üçe bölünür mü? Bölünür. kırk beşi üçe böldüm. on beş. Tekrar üçe bölünür mü? Bölünür. beş. beşe bölerim. bir. Bakın üç çarpı üç çarpı beş. Bakın üç çarpı üç çarpı beş. Aynı şey çıkar. Aşağıda bazı doğal sayıların asal çarpan algoritması verilmiştir. Buna göre A harflerine karşılık gelen sayıları bulunur. Bu asal çarpanlarını ayırmış, sonda biri bulmuş. Biz ne yapacağız? Terse doğru gideceğiz. Yani bir çarpı iki, iki. iki çarpı iki, dört. Bakın harf değiştiği için. dört çarpı iki, sekiz. sekiz çarpı iki, on altı. on altı çarpı iki, otuz iki. Harfler değiştiği için hepsini çarparak yukarı gidiyorum. Buradaki A harfi otuz iki. Buraya baktığımda bir, beş. beş ile çarpıyorum, beş oldu. beş kere beş, yirmi beş.
yirmi beş ile üçü çarpıyorum. yetmiş beş. yetmiş beş ile ikiyi çarpıyorum. yüz elli. yüz elli ile ikiyi çarpıyorum. üç yüz. Hepsinde harf değiştiği için çarparak gidiyorum. üç yüz çarpı ikiden altı yüz. Buradaki A sayısı da altı yüzü bulur. bir çarpı üçten üç artık öğrendik. üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz. on sekiz çarpı iki otuz altı. Süpersiniz. Bakın bu soruda da yüz seksen sayısını asal çarpanlarına ayırmış, şuradaki kuvvetleri soruyor. yüz seksen sayısını kesir çizgisi böyle çizgi çekerek bulalım. Şimdi ikiye bölünür. yüz sekseni ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. kırk beşi ikiye bölünmez artık. üçe bölünür. on beş. on beş yine üçe bölünür. beş. beş beşe bölünür. bir. biri bulunca duruyoruz. Bakın ikiden kaç tane var? iki tane. Demek ki buradaki A sayısı iki. üçten kaç tane var? iki. Demek ki B sayısı iki. C'den kaç tane var? bir tane. A sayısı iki, B sayısı iki, C sayısı bir. kırkın çarpanlarından kaç tanesi asal değildir? Çarpanlarından kaç tanesi asal değildir? kırkın çarpanlarını bulmam gerekiyor o zaman. kırk sayısını bakın ne diye yazabilirim? Baştan ne ile başlıyorum? bir ile. bir çarpı kırk, kırk. iki ile devam edersem iki çarpı yirmi. iki çarpı yirmi, kırk. üçe bölünmez. dörde bölünür. dört çarpı on, kırk. beşe bölünür. beş çarpı sekiz. beşten sonra altı, yedi, sekize başa döner. sekiz burada vardı zaten. Bakın çarpanları bunlar. Sıralayalım. bir, iki, dört, beş. Daha sonra sekiz, daha sonra on, daha sonra yirmi, daha sonra kırk. Bakın bir başı bir sonu çarpımı hep sayıyı verecek. O şekilde sıralanması lazım. Bu çarpanlardan kaç tanesi asal değildir? Bakın bir asal değil. iki asal. dört asal değil. beş asal. sekiz değil. on değil. yirmi değil. kırk değil. Asal değilleri soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi asal değil. yirmi dört çarpı yirmi beş işleminin sonucunun asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Bu işlemin sonucunu bul, asal çarpanlarının toplamını bulacağım. yirmi dört ile yirmi beşin çarpımı. yirmi dört ile yirmi beşi çarpacağım mı? Hayır. İşi uzatırsın. Ne yapacağım? yirmi dört ile yirmi beşi ne diye ifade edebilirim? yirmi dört ile yirmi dört sayısı üç çarpı sekiz demek. Peki yirmi beş sayısı ne demektir? beş çarpı beş demek.
üç asal. sekiz sayısı iki çarpı iki çarpı iki demektir. iki, iki, dört, sekiz. Bu da beş çarpı beş. Şimdi bu çarpımlar arasından üç asal, iki asal ve beş asal. Birer tanesini alıyorum. Bakın asal çarpanları iki var, üç var ve beş var. Bu asal çarpanların toplamı üç, iki daha beş, beş, beş daha on sonucu çıkar. Bunları topluyorum. Bunların toplamı da on yapar. Bakın bu soruda da üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayırmış. Yine kuvvetleri soruyor. Ne yapıyorum? İster çizgi çekerek bul. İstersen bakın şöyle de yapabilirsin. üç yüz altmış sayısı otuz altı çarpı on demek. otuz altı sayısı altı çarpı altı demektir. on sayısı da iki çarpı beş demek. altı sayısı iki çarpı üç demektir. Tekrar altı sayısı iki çarpı üç demektir. iki çarpı beş. Şimdi iki üzeri a demek ikiden kaç tane var demek? bir, iki, üç tane var. Demek ki a sayısı üç. B'den kaç tane var? bir, iki tane var. Demek ki B sayısı da iki. beşten kaç tane var? bir tane var. O zaman C sayısı da bir. Bunların toplamını soruyor. üç, beş, altı sonucu çıkıyor. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpanları iki, üç ve beş değildir? iki, üç, beş değildir. altmış sayısını ele alalım. altmış sayısı arkadaşım on iki çarpı beş demektir. on iki sayısı dört çarpı üç çarpı beş demektir. dört sayısı da iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Bakın asal çarpanlar iki, üç, beş. Evet, bu doğru. doksan sayısına bakalım. doksan sayısı arkadaşım on sekiz çarpı beş demektir. Bakın beş kere sekiz kırk, beş kere bir beş, dört elde doksan. Evet. on sekiz sayısı altı çarpı üç çarpı beş. altı sayısı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş demektir. Bakın asal çarpanları iki, üç ve beştir. Bu da olur. doksan beşe baktığımızda doksan beş sayısı beşe bölüneceği için beş çarpı ne yapacaktır? on dokuz yapacaktır. on dokuz asal, beş de asal olduğu için bakın bunun asal çarpanları beş ve on dokuzdur. O yüzden C şıkkının asal çarpanları iki, üç, beş değildir.
Evet, biraz da yeni nesil sorulardan devam edelim. Konuyu biraz kavramış olduk. Yeni nesil soruları biraz pekiştirelim. Bakın, bu Luna Park'taki oyun alanında atış yapan Hasan, vurduğu kartın üzerine yazan sayı ile ilgili şu ipuçlarını verilmiştir. üç tane asal çarpanı vardır. İki asal çarpanının toplamı diğer asal çarpanına eşittir. Buna göre Hasan yukarıdaki kartlardan hangisini vurmuştur? Şimdi kartlarımız neler? doksan altı var, altmış beş var, yetmiş var ve yüz beş var. üç tane asal çarpanı olacak ve iki asal çarpanın toplamı da diğer asal çarpanı verecek. Şimdi doksan altıyı inceleyelim. Kaçla kaçın çarpımıdır? on altı ile altının çarpımıdır. Peki on altı nedir? on altı nedir? dört tane ikinin çarpımı demektir. Doğru mu? altının çarpanları nedir? iki çarpı üçtür. Bunun kaç tane asal çarpanı var? iki ve üçtür. Baştan kaybetti. Niye? üç tane asal çarpanı var. O yüzden doksan altı değildir. altmış beşe bakarsam on üç çarpı beştir. Bunun asal çarpanları on üç ve beştir. iki tane asal çarpanı var. Bu da kaybetti. yetmişe bakarsam yetmiş sayısı bakın otuz beş çarpı ikidir. otuz beş sayısı beş kere yedi otuz beş olduğu için beş çarpı yedi çarpı ikidir. Bakın iki, beş ve yedidir. üç tane asal çarpanı vardır. Birinciyi sağlar. İkincisi de iki tane asal çarpanının toplamı, yani iki ile beşin toplamı üçüncü asal çarpanı veriyor mu? Veriyor. iki ile beşin toplamı yedi yaptığı için ikinciyi de sağlıyor. Demek ki vatandaş yetmişi vurmuştur dersin. Sarı kutuların içinde yazan sayıların rakamlarının yer değiştirmesiyle oluşturulan sayılar beyaz kutuya yazılmaktadır. Yazalım. yirmi üç oluyor otuz iki. kırk altı oluyor altmış dört. kırk beş oluyor elli dört. yetmiş iki oluyor yirmi yedi. Beyaz kutuya yazdım. Buna göre beyaz kutunun içinde yazan kaç tane sayının asal çarpan sayısı bir tanedir. Şimdi inceleyelim. otuz iki sayısına bakalım. otuz iki dört çarpı sekizdir. dört kere sekiz otuz iki. dört sayısı iki çarpı ikidir. sekiz sayısı üç tane ikinin çarpımıdır. Bakın kaç tane asal çarpanı var? Bir tane.
Bakın zaten onu soruyor. Bir tanedir. O zaman otuz iki sayısı olur. altmış dörde bakalım. altmış dört sayısı sekiz çarpı sekizdir. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz sayısı üç tane ikinin çarpımıdır. sekiz sayısı yine üç tane ikinin çarpımıdır. Bakın sadece bir tane iki asal çarpanı var. O zaman altmış dörtte olur. elli dörde bakalım. Kaç kere kaç elli dörttür? altı kere dokuz elli dörttür. altı sayısı iki çarpı üçtür. dokuz sayısı üç çarpı üçtür. Bakın asal çarpanı iki ve üçtür. Yani iki tane. O yüzden elli dört olmaz. yirmi yediye bakalım. yirmi yedi sayısı üç çarpı dokuzdur. üç kere dokuz yirmi yedi. dokuz sayısı da üç çarpı üç çarpı üçtür. Bakın asal çarpanı kaç tane? Bir tane. Sadece üç. O zaman yirmi yedi de olur. bir, iki, üç tanesinin asal çarpan sayısı bir tane. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki video, videoda en büyük ortak bölenle alakalı konu anlatımı ve arkasından bununla alakalı soruları çözeceğim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.